Milyon yüz yirmi yedi bin sekizinci sınıf öğrencisi artık sınava girdi. Sınav sona erdi. İyi bir liseye girmek için senin de söylediğin gibi ter döktü. Bu sınav oldukça önemliydi. Zira iyi bir lise, iyi bir üniversitenin de onlara kapısını açacak. Sınav yurt içinde sekiz yüz otuz dokuz, yurt dışında on merkez. Ee, özellikle matematik alanında zorlandığını ifade ediyor çocuklar. Ancak sabah erken saatlerden itibaren buradaydı öğrenciler, aileleriyle birlikte oldukça heyecanlıydılar. Bu heyecanlarını ümit ediyor sınava girdiklerinde yenmişlerdir. E, ailenin heyecanı hala devam ediyor. Çocukların çıkmasını bekliyorlar. E, ellerinde dua kitapları, dua okuyorlar. E, çocuklarına dışarıdan destek vermeye çalıştılar sınavda. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da açıklaması vardı. Özellikle bugün ve yarın gürültü yapılmaması için. Aynı zamanda Taksim Gezi Parkı'nda başlayan olaylara ilişkin de bir açıklama yapmıştı ve açıklamasında gösterilere katılan, destek veren ve bu yolla kamu düzenini aksatan kişi ve grupların sınava giren öğrencilerin geleceğini düşünerek hassas davranmalarını ve demokratik hukuk devletinin ve toplumsal dayanışmanın da bir gereği olduğunu e, açıkladı. Bu açıklamasında Milli Eğitim Bakanlığı da. Sınav iki saat sürdü. Yarım saatlik bir süre daha var. Bu da engelli adaylar için sadece. Saat on iki otuzda tamamen sınav bitmiş olacak. Saat on üçte de soru ve cevaplara öğrenciler meb nokta gov nokta tr'den ulaşabilecekler. on iki Temmuz tarihinde de sınav sonuçları açıklanmış olacak. Şunu da belirtelim. Bu S B S'de artık e, bu yıl e, yapılan sınavla birlikte son bulmuş olacak. Yeni bir sisteme geçilecek. E, bu sistem için çalışmalar da halen devam ediyor. E, bu S B S'nin sonuçlarını da öğrenciler on iki Temmuz tarihinde öğrenebilecekler.